2. bölüm. Şarkıyı açıyorum arkadaşlar.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz.
Ne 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 diyecektin galiba. Çocuklar kavga etmeyin. Hı? Ne oluyor Allah'ını severseniz? Korkuyorum. Thanos ölüyor. 10 saniyenin şarkısı. Abartma. Hı?
Hiç gerek yok, yanmışım tarifi zor.
Bu muydu yani sahne? Allahu Ekber. O muydu yani? Ne kadar da saçma. Ne? Ya Rabbi. Bir şey diyeceğim. Ne? Korktuk sadece. Çocuklar ayağa kalkın. Neden herkes düşüyor? Herkes Haline geçsin.
T, U, D, Sudena, Ram, pa pa pam pa pam. Hey sen durma, devam et, yaklaş benimle dans et. Aşklar benimle başlar, kaçma, alış zamanla. Gece gündüzler havai fişekler, el ele tüm gençler partiye gelirler.
Yuh yuh.
Sesi açıp eğlen eski.
Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy.
Hatırlıyor musunuz?
Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy. Я такая вся, что добиваться будешь год.
Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy. И я такая вся, что добиваться.
Elini ver, tutarım, tasalarım biter, yakarım.
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır.
Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım.
Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım.
Tutarım,
Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Yarınım bugünüm. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Ne aşkta gülüyor bu yüzün, ne de ayakta durmaya gücüm yeter. Kimi kırdıysam yok özür, olsun halleri bir itten beter. Şu garip koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi. Sorun değil olur arada ama sonuçta biz de insanız değil mi?
Sorun değil.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın.
Affedersiniz, herkese çok özür dilerim.
Hep şarkıyı sen mi söyleyeceksin?
Bar başında duran kız, tek başına oturan kız. Bir bana bakar mısınız? Oldukça nazlısınız. Gel gel çikolatam yanıma, ah. Yavaş yavaş sokul bana, ah. Rumbada rumbastik durma, fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın? Kudur kudur baby.
Haydi yallah bulma beni.
Salla salla baby.
Ne hale koydun beni.
Kudur kudur baby.
Sen kudurttun beni.
Salla salla baby. Of yandım aman aman. Kudur kudur baby.
Haydi yallah bulma beni.
Salla salla baby.
Ne hale koydun beni.
Kudur kudur baby.
Sen kudurttun beni.
Salla salla baby. Of yandım aman aman.
Affedersiniz. Herkese çok affeder. Olmuş ki.
Elleri havada, Gobi kafada, şeker ezer aynada.
Bir dakika, resim çekmek istiyorum. Tamam, çektik. Devam edebiliriz. Yani.
Aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya.
Bismillah, ben neden bağırıyorum? Ne oluyor? Thanos gelecek.
Hiç gerek yok.
Tövbe estağfurullah. Bunun için mi korkuyorsunuz? Yo. Yenge sen neden sarılıyorsun? Herkes sarılınca ben de istedim yani. Ne olmuş? Ben de kızıma sarılırım. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Asla. Hayır. İstemiyorum. Arkanızdaki Thanos mu? Yalan, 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 yalan atma. Thanos bıçaklıyor.